Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size hassasiyet ayarlarımı göstereceğim. Size hassasiyetlerimi gösteriyorum.
Afra, babam işe mi gitti?
Bakabilirsiniz hassasiyetlerime. Bir de size hassasiyet kodumu göstereyim. Lan. Hassasiyet kodum nereden gösteriyor? Dur. Size şeyi göstereceğim. Hassasiyetlerimi. Buyurun size. Hassasiyetlerim. Size hassasiyetlerimi gösteriyorum. Bir de benim hassasiyetlerimin vuruş, lazer dürbünü falan filan. 6x falan 8x falan nasıl göstereyim size onu da.
Kendisi de yazmadım da zaten. Benlik hiçbir durum yok yani. Kimse burada kim yazacağını konuşmadık önceden de. Herkes kendi bilgisiyle yazdı. O yüzden kafamız karıştı. Öyle bir anlamı
4x full sprey atıyor. Full. Full sprey. Gördüğünüz gibi full sprey atıyor. Size 6x'ini de göstereyim isterseniz. Durun M24'e geçeyim bir. Şuradan M24'ü alalım. Dur M24 4x'i. Gördüğünüz gibi full sprey, full. Full kafaya. Hepsi full kafa. Hiç bir tane bile git yok, iki tane gitti. Full sprey atıyor arkadaşlar. Bu hassasiyeti kodunu denemenizi tavsiye ederim. Bekleyin bir, yanlış şey yapmışım. Şuraya gelelim. Şunu alıp şuraya çıkalım hop. Tavsiye ederim size bunu kodları şey yapmanızı. Bakın full sprey, full. Full sprey gidiyor. Bakın full sprey, full. Yakınlaştırınca da size lazer 3x 2x'i oluyor lazeri. Şimdi şuradan bir 2x alalım. Tabii 2x çok kullanmıyorum. Bu da full sprey. Full sprey atıyor.
Lazer. Full sprey full. Durmadan. Bakın. Full kafaya gidiyor. Tek kafaya gidiyor. Tek kafaya gidiyor oğlum. Tek. Bak. Ne kadar fazla çıktı. 3x'i deneyelim sizin için bir de. Hop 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 hop. Spreylere bakın. Şu spreylere bak. Şu spreylere. Arkadakine deneyelim. Hop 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 hop. Size bir de holo'yu göstereyim. Hop hop hop. Sadece sprey atıyor aga. Holo'yla şurayı denesek. Holo'yla oraya kadar yetişmez. Full sprey ya, bildiğin full. Peki bunun da 8x'ine. Hop kafa. Hop kafa. Hop kafa. Hop kafa. Hep kafayı tutturuyor hep. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi şeyler, Allah inşallah kaza bela vermez. Hadi bay bay. Like atmayı, abone olmayı inşallah unutmaz. Yapmışsınızdır. Size o kadar hassasiyetimi gösterdim ha. Hadi bay bay. Mutlu kalın.